Bugün insanların sıkıntıya düşmesinin en büyük sebebi dostu düşmanı seçememesi. Düşman dost gibi rol yaptığı zaman, takiye yaptığı zaman kanıyor ve en büyük düşmanını da dost zannedebiliyor. Dostu bazen düşmanlık gösterdiğinde en sadık, en yakın dostunu düşman belleyebiliyor, savaş ilan ediyor. Bilmiyor. Yani basiretlerimiz o kadar köreldi ki dost kim, düşman kim seçemiyoruz, ayırt edemiyoruz. Bu yüzden hata miktarımız çok arttı ve artmaya devam etmekte. Hafızalar, zeka seviyeleri zayıfladı ve zayıflamaya devam etmekte. Gidişat iyi değil kardeşler. Zeka seviyelerini kuvvetlendirmemiz lazım. Bunun için zikri ve tövbeyi bu insanlara alıştırmamız gerekiyor. Günah ne kadar fazla boğarsa bizi zeka seviyesi o kadar düşer. Her günah işleyenin bir aklı gider diyor İslam alimleri. Ne kadar günah işlersen bir aklın gider. Aklın gittiği zaman ne oluyor? Zayıflıyor. Zeka zayıfladığı zaman şeytanın elinde bir oyuncak haline dönmüş oluyorsun. Seni istediği gibi çekip çeviriyor. İstediği gibi seninle oynayabiliyor. Bu aklı kuvvetlendirme yolu tövbe, ilim, zikir. Bununla akıl kuvvetlenecek. Kuvvetlendiği zaman ne şeytan ne şeytanın askeri olan iki ayaklı şeytanlar bizi aldatamaz, kandıramaz. Dostları, düşmanları sağlam seçeriz, iyi seçeriz. Biiznillah.